Evet arkadaşlar, böyle bir ustalık olabilir mi? Bağlamışlar ve
Adam içeride kalmış.
adam içeride kalmış. Çıkaramıyoruz şu an.
Buradan çık, gel gel burası.
Böyle bir işçilik olabilir mi? Aa, bunu bağlayan bu ustadır ha. Aa, valla çıkarttı kuyruğunu.
Anca demiri çek. Sezer. Demiri çek biraz.
Nekşine salak deşe.
Unu kurra.
Batı ber de
Bir elini bir kolunu çıkar, bir kolunu çıkar, bir kolunu çıkar.
Apo apo.
Bana bir se kurati mu?
Piyexınca.
Kaç Allah Allah.
Hadi.
Ba apo bir dakika bir dakika.
Hop.
Önce piyexı da xaçap deri.
Peki o koca götü nasıl çıkacak?
Bırak Allah hala koştu.
Bunu xavı ke.
Bırak devlet ben çıkarım.
<laughs>